Sorarım yıllardır. ENAG mı doğrusu yoksa TÜİK mi? Biz hangisine inanalım? Hangisine inanıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz Aylin Hanım? <laughs> Ya da sok ben sokağa mı inanıyorum diyorsunuz?
Şöyle aslında e, sokakla uyumlu olan ENAG verileri. E, sokağın sesini dinlemekle yükümlüyüz. Ben bir sağlıkçıyım biliyorsunuz. Ben sağlık sektöründeki değişimi de çok yakından takip ettiğim için ve maalesef sağlık sektörü de döviz bağımlı, e, kur bağımlı bir sektör olduğu için çok yakından takip ediyoruz. Sağlık sistemi de sırf bu kur dalgalanmaları ve enflasyon nedeniyle durma noktasına geldi birçok konu. Sağlık sistemindeki diğer sıkıntıların yanı sıra bakın burada ilaç endüstrisinde euro kuru on nokta yetmiş altı olarak fixlenmiş vaziyette. Bir bir piyasadan, yani şu andaki euro kurunu gerçek reel kuru değil, on nokta yetmiş altıyı kullanıyor devlet. Bu şu demek, bir bir bildiğimiz birçok ilaç endüstrisindeki birçok uluslararası firma sektörden çıkmaya başladı. Biz o nedenledir ki eczane eczane geziyoruz. Standart kullanımda olan ilaçların olmadığını biliyoruz. Bir takım e, sansasyonel ilaçlar hep devreye giriyor. Onlardan öğreniyoruz ama aslında birçok ağrı kesicide, tansiyon ilacında, göz damlasında, e, antibiyotiklerde çok sayıda ilaç bulamıyoruz. Bunun nedeni de aynı şekilde enflasyon ve kur dalgalanması. Yani biz yoksullaşıyoruz. E, açlık e, sınırımız giderek artıyor ama onun ötesinde sağlık sistemi de etkileniyor. E, tıbbi cihazda da şu anda geri ödeme e, dönemi doksan gündür. E, şu anda üç yıldır ödemesini almayan firmalar var. Ve e, şu anda sektöre yaklaşık altı milyar borcu var devletin. Ve bu şekilde tıbbi cihaz sektörünün devam etmesi mümkün değil. Birçok protez firması endüstriden çekildi ve biz bu nedenle kalça, diz protezlerini yapmakta çok zorlanıyoruz artık.